Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Sna.k.i.y.o diye bir oyun oynuyoruz. Buradan ben oynamıştım. Böyle derilerimiz var. Aa bakın bu yeni gelmiş. Dümen. Mama kumasında güçlü ekip çalışması uykuları rengi hale getirir. İyi güzelmiş ama arkadaşlar böyle bir sürü şey daha var. Gördüğünüz gibi. Neyse arkadaşlar. Ay. Neyse arkadaşlar. İlk basit oyunu diyoruz. Bakın. Böyle bakıyoruz. Ay. Neymiş bu tabletler nerede ya? Arkadaşlar. Biraz yeni açtık da tablet şarj aldı. Ya nasıl? Arkadaşlar. Ben şu reklam atlasın hemen geliyorum. Hemen sizlerleyim hatta. Evet arkadaşlar bitti. Kilitleri açmayacağım. Kilitleri açmıyor arkadaşlar. Yorumlarda bir dahaki oyununda onları aç diyebilirsiniz. Ama şöyle ki onları açarsak reklam izlemek zorunda kalıyoruz. Burada bir reklam kalmış. Arkadaşlar şu insanları yakalıyorsunuz. Sonra kafayı kafaya gelince ama kafa kafaya getirmeye çalışın. Siz de ölürsünüz, arkadaşınız da ölür. Tanımadığım kişi var ya. Çünkü kuyruğun birinin başına vurduğunda o kişi ölüyor. Ama senin şeyin arkadaşlar eskiden diyordum ki acaba niye yerde insanların şeyi var? Baş yoktu. Nedeni buymuş. Nitro. Arkadaşlar hemen size nasıl birinci olduğumuzu göstereyim. Nerede o? Direkt bir çılgınlık yapıp boss'u öldüreceksiniz arkadaşlar. Bakın mesela boss'un oradalardayız. Arka boss'u öldürmeye gelmiş. Arkadaşlar ben de aynı fikirde birinci olmak için. Konuşuyor. Beni almaya çalışıyor. Konar mıyım ben?
Arkadaşlar bu kadar olsun. Evet arkadaşlar, bu reklamımızı yine atıyoruz. Evet arkadaşlar, bazen böyle şanslarımız oluyor. Dirilme. Bakın yine oyuna bulduk. Yine dirilme. Bir de bunu bazen reklam izleyerek diriltmesi var. O yüzden dikkatli bakın. Şurası çıldırırım. İnsanlar öldürüyorlar. Ay arkadaşlar. Bu video bu kadar olsun. Çünkü ben daha böyle ölecek gibi. Bu video bu kadar olsun arkadaşlar. Hayır hatta. Biraz da size bir deliği de göstereyim. En iyi puan. Ha, tamam. Dur. Görmeyenler olabilir. En iyi olan 500 306 500 536'ymış en iyi puan. Ben onu bitiririz arkadaşlar. Biraz burnum tıkalı, üzgünüm. Biraz ses geliyor olabilir. Diğer oyuncular burnunu ne kadar uzun duruyor. Direkt bu arkadaşlar. Rütbeliyi de gösterdim işte. Böyle oyuncular bulunuyor da. Şimdi arkadaşlar. Siz şimdi şey düşündünüz değil mi? Bunu oynayıp şimdi bitecek. Arkadaşlar. Bir şey atlıyorsunuz. Sedat Can'la ile asla bir videoyu bırakmaz. Arkadaşlar bu reklamı atlamadım. Siz olacağını biliyordum. Şimdi bir oyunda değil arkadaşlar. İki oyunu gönderiyorum ben. Stickman Party. Ve arkadaşlar iki tur olacak. İki turda da hep bir tane şeyi sonsuza kadar basacağız arkadaşlar. Bir şey ama ikisi de en iyi oynadığım şeylerdir. <laughs> Neyse arkadaşlar. <clears throat> Ben şöyle bir şunu yapayım. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar. Ve 9. İlk bunu oynuyoruz arkadaşlar. Ben sarı oldum bu arada. Bilmeyenler için. Zaten tuşundan belli oluyordu. Ben tuş olduğunu da biliyorum. Arkadaşlar ben böyle yenildiğimi hatta zaten bundan birkaç bölüm daha var. Bu tuş yuvarlak. Aa arkadaşlar. Kırmızı ikisini de aklayacakmış.
Neyse arkadaşlar. Ben sarı, kırmızı, mavi tutuyorum. Çünkü bunlar tuttuğum takımların rengi ve kırmızıyı tutmam için iki tane neden var. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar, bu sefer sizler için birinci oldum. Direkt ben eskiden süren kişiye gidemiyoruz. Arkadaşlar durun. Çünkü sizin için bugün şampiyon olacağım. Bu sefer kararlıyım. Ezerek saldırma. Ben de bunu çok yapardım arkadaşlar. Ezerdim birini bana saldırmasın diye. Yay, ben kazandım bakın. Ay arkadaşlar, üzgünüm konuşmam. Neyse arkadaşlar, biliyorsunuz zaten çok neydi. Arkadaşlar, yeni bir videoya kadar görüşürüz. Bay bay.